Ondan sonra Allah muhsinleri sever. Allah ihsan edenleri, ikram edenleri, kendisini daima ilahi kameranın altında olduğunun farkında olanları, ilahi müşahedenin altında olup kalpte bir idrak ve şuur haline gelenleri Allah sever buyuruyor. Cenab-ı Hak hep hedef gösteriyor bize. Yani bu bakımdan en mühim tahsil, en büyük tahsil işte bu Kur'an-ı Kerim'i tahsildir. Kur'an-ı Kerim'i yaşayabilme tahsilidir. Marifetullah tahsilidir. Cenab-ı Hakk'ı yakından tanıyabilme. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yakından tanıyabilme. Nasıl bir uzaktan gördüğün bir manzara bir silüettir bize. Bir dağ manzara uzaktan göre o bir silüettir. Yaklaştıkça yakından tanımaya başlarız. İçindeki ağaçları, ormanları, kuşları, akarsuları, sebzeleri, meyveleri Cenab-ı Hak Allah Resulü'nü yakından tanımamızı istiyor. Yakından tanıyacağız, hayran olacağız, ittiba edeceğiz. İnsanlar şahsiyete, karaktere hayrandır. Şahsiyetin ve karakterin meftunudur. Şahsiyete ve karaktere teslim olurlar. Efendimiz ilk davete başladığı zaman gelin Müslüman olun demedi. Topladı akrabalarını Safa tepesinde, şu dağın arkasında düşman var desem kabul eder misiniz dedi. Onlar dediler ki sen el eminsin, es sadıksın dediler. Hep sen doğruydun dediler. Hiç yamulmadın dediler. İçimizde en doğru sendin dediler. Senin her dediğin doğrudur dediler. Ondan sonra Efendimiz kendi şahsiyetini tescil ettirdikten sonra tebliğ etmeye başladı. Bir gün Ebu Cehil geldi. Bak Muhammed dedi, biz seninle beraber büyüdük Mekke'de dedi. Sen hiç yalan söylemedin dedi. Şimdi yalan söylemiyorsun dedi. Fakat senin getirdiğini biz istemiyoruz dedi. Ayet-i Kerime Cenab-ı Hak o zalimler sana yalancısın demiyorlar, senin getirdiğini istemiyorlar. Allah'ın ayetlerini yalanlıyorlar ayet-i kerime.
Yahudilerin hahambaşı Abdullah bin Selam, Efendimiz onu Abdullah koydu ismine. İsmi başkaydı. Hicrette şöyle baktı, seyretti. Daima siret surete vurur. Bu insan yalan söylemez dedi. Taif'te bir köle, Efendimiz döndü, siz kimsiniz? Siz buranın halkına benzemiyorsunuz dedi. Sizin konuştuğunuz lisanı buranın halkı konuşmuyor dedi. Yani sizin nezaketiniz, zarafetiniz, inceliğiniz buranın halkında yok, siz kimsiniz dedi. Siz başkasınız dedi. Velhâsıl Cenab-ı Hak ahsinu buyuruyor. Bir Müslümanın her şey en güzel olur. Bir karakter tevzi edecek, bir şahsiyet tevzi edecek. Cenab-ı Hak böyle bir dostluk istiyor kuluyla. Ebu Zer radıyallahu anh bir mal nasıl kullanılacak? Onda şöyle tarif bir diyor, malın diyor üç tane ortağı vardır diyor. Fakat herkes mal benim dedi, iki ortağından gafildir diyor. Birinci ortağı kendisidir diyor. İkinci ortağı diyor, ölümün vakti belli değil diyor, mirasçılar bekler diyor. Üçüncü ortağı kaderdir diyor. Yarın ne olacağı meçhuldür. İnsan diyor bu üç ortağla gezer diyor. Sen diyor ortakların en akıllısı ol ki diyor. Benim diyor bir devem vardı. O sahabinin en fakiriydi. O diyor devemi diyor şimdiden diyor ben diyor öbür tarafa gönderiyorum ki infak ediyorum ki beni öbür tarafta karşılasın buyuruyor. Velhasıl bunlar bizlere hep birer e, numune olmuş oluyor. Gelen ayette bu canın malını Allah için adayanların hali ne şekilde olacak? Et-tayyibun buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu canın malını adayanlar hep tövbe halinde olacak. Yani nasıl malını canını kullanmasını biliyor, tövbe etmesini bilecek. Tövbe etmenin zamanını da bilecek. Vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlerde tövbe ederler, istiğfar ederler buyuruyor. Seherler uyanık geçecek. İlahi bir davetiye Cenab-ı Hak gönderiyor. Bir düğün davetiyesi ehemmiyet veriyor. Gitmezse kalbi kırılır diyoruz. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar diyor. Seherlerde davet ediyor. İstiğfara davet ediyor. Hiçbir günahımız olmasa, anadan doğma tertemiz olsak bir insan olma haysiyeti, Müslüman olma şerefi. Ona bir teşekkür bedeli. Efendimiz Ayşe validemize ya Ayşe ayakları şişiyordu namazdan. Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Velhasıl bir teşekkür edası içinde vel müstağfirine bil eshar Cenab-ı Hakk'a istiğfar etme seherlerde. Cenab-ı Hak seherlerde hep daveti sücceden ve kıyama buyuruyor. O Rahman'ın rahmetinin tecelli ettiği kullar İbadur Rahman seherlerde secde ve kıyam halinde olurlar.
Diğer Zümer suresinde bilenler bilmeyenler kimdir? İlahi pencere açılanlar öbür tarafa, maveraya. Saciden kaimen Cenab-ı Hak buyuruyor, secde ve kıyam halinde olanlar. Yani geceleri o halde yaşayanlar, Cenab-ı Hak öyle bir gönül istiyor. Hep bunlar bir dostluk. Nasıl Cenab-ı Hak bir dostluk kurulabilir? Her an tövbeye muhtacız. Her an duaya muhtacız. Bundan geri kalanlar Cenab-ı Hak Furkan Suresinde ey peygamber onlara söyle diyor. Onların duaları olmasa diyor. Allah onlara ne yapsın, ne işe yarar onlar diyor. Allah onlara izzet, ikram, insan olarak yaratıyor. Bütün, bütün mahlukatı ona bir hizmetkar ediyor. Onlar bir Allah'a bir dua etmekten uzak. Bakın dua da lafta olmaz. Duanın lafzın kalpte tecelli etmesi lazım. Kalpte tecelli etmesi davranışlardan belli olur. Davranışlara intikal etmesi lazım. O zaman tövbe yerini bulmuş olur. Yani kalp tövbe eder. Dil onun tercümanıdır. Yani tövbenin merkezi kalptir. O da yaptığı bir takım gafletlerden bir nefretle tövbe edecek. Cenab-ı Hak iltica edecek. Samimiyet istiyor. Tövbeten nasuha Cenab-ı Hak buyuruyor. Demek ki cenneti satın alanlar tövbe eden kullar oluyor. Daha bir istiğfarı yaşayan kullar oluyor. Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim peygamberlerin istiğfarını bildiriyor. Salihlerin istiğfarını bildiriyor. Tövbeyi talim ediyor bize Cenab-ı Hak. Ondan sonra Cenab-ı Hak abidun ibadet edenler. Nasıl kat eflal müminun, müminler felah buldu. Cenab-ı Hak bazen cemaatın hal lisanıyla konuşturur. Mesela Kaf suresinde cehenneme doldun mu deriz. Cenab-ı Hak gönder ya Rabbi der. Cenab-ı Hak Ruhul Beyan'da cenneti yarattı. Cennete konuş dedi. Cennet kat eflal müminun dedi. Müminler felah buldu dedi. Ayet-i kerimede ilk mesaj onlar ki namazlarını huşu ile kılarlar. Demek ki abidun her ibadet hakkını verebilmek. Tazimli emrillah buyruluyor. Cenab-ı Hakk'a bir kalbi bir iştiyakla, kalbi bir lezzetle, kalbi bir duyuşla ibadet etme. Yani bir geometride, bir fiziki hadisede ibadetlerin kalmaması. İbadet bir derinlik vermesi. Namaz bir derinlik verecek, Allah'la senin mülakatın. Cenab-ı Hak halini arz ediyorsun. Onu tesbih ediyorsun, ona dua ediyorsun. Oruç ayrı bir şey. Allah'ın nimetlerinin kadrini hatırlatıyor. Vicdanını inceltiyor. Gönlün gariplere, yalnızlara uzanıyor. Merhametin gelişiyor. Sadakalar, zekatlar, hayır hasenatlar mülk kime ait? El mülkü lillah.
Mülkü kullanabilmeyi bilmek. İsraf da yasak. Şeytanların arkadaşları buyuruyor. Cimrilik de yasak. Hutameye düçar olacak buyuruyor. Ateşe düçar olacak. Sarıcı bir ateşe düçar buyuruyor. Demek Cenab-ı Hakk'ın verdiği hudutlar içinde malı kullanabilme. Üstünü kulül af, infak edebilme. Cenab-ı Hak tanzim ettiriyor bütün davranışlarımızı. Hac nedir, umre nedir? Bu fiziki hareketlerin yanında bir istikbal talimi, bir kefen talimi. Bir nezaket talimi, ot koparma yok, av avlama yok, avcı avı gösterme yok. Fısk yok, fitne fesat yok, cidal yok, münakaşa yok. Ruhu incelik, davranış güzelliği, teslimiyet. İbrahim Aleyhisselam'ın o Cenab-ı Hakk'a olan o dostluğunu düşünme. Halil olma. Ondan Cenab-ı Hak hamd edenler buyuruyor. Hep kulu hamd halinde istiyor. Bir övgü halinde istiyor. Her zaman aman ya Rabbi demek. Kendine bakacaksın, aman ya Rabbi ben nasıl bu yaşıma kadar nasıl geldim? Nasıl bir nutfeden, bir spermden, nasıl bir safa safa geçerek bu hale geldim? Nasıl bu ilahi kudret, ilahi azamet? Gökyüzüne bakarken Cenab-ı Hak bak diyor, bir futur görüyor musun diyor. Kaldır tekrar bak diyor. Şemse yemin olsun diyor, aya yemin olsun diyor. Oradaki hikmetleri, oradaki ilahi tecellileri göre bir idrak edebilmek. Hep Cenab-ı Hak senin için hareketli, senin için dolanıyor hepsi. Senin için ilahi takvim, senin için sana hayat veriyor. Hep bir hamd halinde yaşayabilmek. E, suya bakıyorsun, hidrojen, oksijen bir yanıcı, bir yakıcı. Cenab-ı Hak ne güzel bir lezzet veriyor. Hayat onunla devam ediyor. Toprağa bakıyorsun, Cenab-ı Hak bir yirmi santim bir toprak terkibinden sana sebzeler, meyveler, türlü türlü gıdalar. Birçok mahlukat yaratıyor, senin için gıdalanıyorsun, etini, sütünü vesaire yiyorsun. Cenab-ı Hak kulun nankör olmasını istemiyor. İkramın sahibini idrak etmesini istiyor. Bu ilahi sanatın, kainat sanatının sanatkarını idrak etmesini istiyor. O yüzden efela yakulun, efela takulun ülül elbab buyuruyor. Akıl erdirmez misiniz diyor, düşünmez misiniz diyor. Ey akıl sahipleri Cenab-ı Hak buyuruyor. Demek kulun Halik üzerine derinleşmesi. Şefkatli halkillah, Allah'ın mahlukatına bu şefkatle bakabilmek. Ondan sonra Rabbimiz işte oruç tutanlar, Allah için seyahat edenler, rükû edenler, secde edenler. Rükûnun demek ayrı bir manzarası olacak, secdenin ayrı bir manzarası, rükû ayrı bir kulda bir derinlik verecek, secde ayrı bir derinlik verecek. İşte secde et ve yaklaş, kalp Cenab-ı Hakk'a yaklaşacak. Ondan sonra kalp bu hale gelecek, yürek bu hale gelecek.